Biz arkadaşlar, daha demin ne oldu siz biliyor musunuz? Daha demin neredeyse 10 dakika falan video çektim. Ananı sikeyim, ben yanlış tarafadan tayfaya girmişim. Oha. Yani o yüzden merhabalar demiyorum. Çünkü 150 video çektim de. Bir saat sonra. Bak bak. Gözlük ASMR'si böyle yapılır. Annem bekleyin. Bekleyin lan. Tırrrr. Tamam, bu arada en son söylemedim. Burası benim babaannemin evi. Gerçek evim değil. Gerçek. Bir yaşı. Bir dakika. Bir yaşı gerçek evimiz değil. Çünkü burası Altinova. Biz Kütükçü mahallesindeyiz. Anladınız mı lan? Anladınız mı? Hadi beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bak dediğini duydunuz. Dediğini duydunuz, gebertirim. Bir şey yapıyorum. Yani bir çocuk olarak, 8 yaşında çocuk olarak YouTube'a başladım. İmkansıza yakın bir şey değil mi? Biraz PlayStation oynayalım böyle. Hı? Ben de oynadım. Bir saniye, ben bir lan. Ha? Gözüm kaybettim.
Bir şey soracağım. Saçma bir şey soracaksan sor. Babam hiç anlatmıyor gençliğini, nasıl bir insan?
Tam şöyle televizyonu ayarladık. Kumanda bu arada.
Yani benim gibi karizmatik, zeki, popüler. Onu biliyoruz canım bak.
Yavaş, sessiz. Evet, Spiderman oynayacağız. İyi, o zaman başlasın oyun.
Şarjdan çıkartayım beyler, bir saniye. Ama YouTuber olmak da zormuş ha. Oradan oraya geziyor. İyi görüyorsunuz, tamam, ben gördüm. İyi görüyorsunuz. Tamam, o zaman başlasın. 83'ünü bitirdim. Haberiniz olsun. Ne? Oyun modu açılır. Tövbe estağfurullah. Oyun amacı savaşmakmış. Onu öğrendim. İyi. I am Nasi. Riv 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 riv. Ben ironi mi yoksa kopya mı çekiyorum? Tövbe estağfurullah başladı. Beyler burada yoruma yazın. En sevdiğiniz YouTuber kim? Diye yazın.
Folks, you know I'm not one to promote conspiracy theories, except ones I think are worthy of further discussion, like this one.
Benim en sevdiğim 3 YouTuber var.
I've heard reports of Spider-Man hovering around radio towers.
Bir,
First, I thought he was sabotaging but a far more alarming possibility came to mind.
bekle söyleyeceğim. Bir Emirhan CTN.
In his misguided delusion that he is protecting us, is he hacking into all our conversations?
2 Apernix. Üçüncü olarak da
Business deals, credit card transactions, those personal calls with the wife when you're on a long, lonely book tour. I mean, when one is on a book tour, I wasn't talking about myself. I don't do that sort of thing. And anyone who thinks they have recordings of me doing it is wrong.
bir tane daha vardı mı? Ay, iki tane daha var. Kronex. Kronlex. Ha, şimdi yaptım. Bir dakika, burada helikopter düşmemiş miydi? Bacım niye tamir etmiyorsunuz? O acil durum mu? Hani nerede acil durum? Allah belanızı ya. Mesela görev gelmemişken görev yapalım. Ne kadar saçma. Görev gelmemişken görev yapalım.
Calling agent stationed in the Tenderloin. What's your status? Observation post is live. Scanning for Spider-Man. You don't get paid to understand. You get paid to complete the mission. He's like, hey, who's next?
Yaşamak istemediğiniz bir şey yaşatacağım şimdi. Adam binadan düştü. Sen mi ateş ettin bana? Yok, bunun kılıcı var, nasıl ateş etsin? Al sana da bir tekme. Beyler biraz kaydedelim. <laughs> Bekleyin. Çıkıyoruz. Hadi söyleyeyim. Minecraft oynuyorum. Oyun modu açılır. Oğlum zaten daha demin açmamış mıydım bu oyun modunu? Terbiyesiz herif. Manyak mıdır ne diyorum? Tamam o kadar değil, o kadar. Hadi. Yüklen lan, bakmıyorum.
Hadi. Ha, yeni dünya oluştur. Sonunda yaptım. Al işte, hile açmayı unuttum. Hile açmayı unuttum. Hile açmayı unuttum. Hile açmayı unuttum. Ne kadar güzel bir şey. Lan sümüğüm varmış. Anam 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 anam. Benim delim mi var lan? Hayır. Hayır, delik var. Ana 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 ana. Tamam, nerede doğmuşuz? Gene boktan gel. Çok boktan gelmiş. Evet, köy var. Ben buna boktan gelmiş diyorum. Bas bas bas. Hay. Anana bacını bacını kızım. Bu arada çaktırmayın, deneme sürümü. Yarım saat olmuş mu? Yok, 11 dakikada. Meşalelere bazen işe yarıyor. Alıyorum. Tavuk. Tavuklar Pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim.